Esna.
Ne?
Çok rüzgar var. Çabuk ağzını kapat.
Aa.
Kapat kapat. Kız kapatsana. Ben gidiyorum o zaman ya.
<laughs>
Anneciğim lütfen kapatır mısın? Aferin sana. Kapat kapat.
Ay kızım.
Ana. Dur ben kapatayım mı? Gel ben kapatayım gel. Vay sen Barbie'ni aldın mı? Vay canına, evde taşıyacak mısın onu? 2 tane mi aldın? Bir tanesi bende mi? Hadi gel. Hadi kapıyı aç bakalım. Çek kendine.
Açamadım.
Hadi geç geç. Esna ya kim çıkacak bu merdivenlerden ya?
Hayır ben kapatacağım.
Sen kapat. Hızlı kapatman gerekiyor. Hayır hızlı. Anneciğim böyle kapat. Hadi, hadi çık merdivenlerden. Hadi kendin çık.
Hayır bu yap yap yap.
Neden karanlık acaba? Elektrikler mi yok acaba? Neden karanlık?
Kuzu.
Hemen kucak tabii. Tabii tabii.
Anne kıttım bir tane de.
Gel hadi kucağıma gel de çıkalım. Evet biz eve geldik. Esna 2 tane Barbie'li sürpriz kutu aldı. Çok merak ediyorum. Hadi aç bakalım nasıl, ne çıkacak içinden.
Önce bunu yap. Ay bunu yap.
Şimdiye kadar sana 3 tane küpe çıktı. Ondan sonra bir yüzük çıktı.
Bir çıktı.
Bir tane ne çıktı?
Hı.
Anahtarlık çıktı Barbie'le. Barbie dekor çıktı. Barbie'li silgi çıktı. Kalem başlığı çıktı, süsü. Hadi aç bakalım ne çıkacak.
Bunu yıkacak önce.
Ya Esna neden her eve geldiğinde şu çoraplarına kadar her şeyini çıkartıyorsun? Bana çoraplarını çıkarttırıyor ya.
Anne bunu yıkacak.
Hadi tamam hadi. Önce şu kutularını aç hadi bak lütfen.
Açıyorum bunu mu açayım önce?
Aç. Çok merak ediyorum.
Burada da bay. Buraya koyayım. Burayı açıp attım buraya.
Çok merak ediyorum ne çıkacak acaba?
Açıyorum. Sen oldu.
Ses mi çıkardı? Ne çıkacak? Çok merak ediyorum.
Sen oldu bir tane.
Barbie'ye dair ürünler çıkıyor. Tamam anneciğim sen onu aç. Ben bunu anlatıyorum. Sen onu aç. Böyle bak çok güzel.
Anne kek. Kek oluyor.
Şaşkın ördek hadi. Çok güzel. Kutusu da çok güzel. İçinden çıkanlar da çok güzel.
Evet, kek oldu.
Hadi bakalım.
Barbie kıttı koku.
Kutu mavi mi çıktı?
Hayır Barbie koku. Barbie koku kıttı.
Hadi bakalım. Çok merak ediyorum.
Uğraşıyorum. Bu
Anneciğim inşallah ne zaman açacaksın? Çok merak ediyorum ne çıkacak.
size
Hadi hemen açar mısın anneciğim ya?
söndü.
Diğerini sonra açarız. Çok yavaş açıyorsun.
Hatta
Hayır, yavaş açıyorsun anneciğim.
Hatta
Hızlı mı açtın? Hadi bakalım. Yeterli o kadar anneciğim ya. Sonuna kadar soymana gerek yok şunun kağıdını.
ay babamı sevmiyorum. Ben mor seviyorum.
Tamam hadi aç. Bunu her seferinde söylüyorsun anneciğim. Ne çıktı?
Ay.
Yine anahtarlık çıktı. Yo, yine mi küpe çıktı? Yine küpe çıktı. Bu sefer Barbie yazılı küpe çıktı. Yani toplam 4 tane küpen oldu anneciğim. Bunu da B harfi çıkan Barbie'nin B'si ile beraber takarsın. Barbie küpe çıktı. Hemen Esna'nın kulağını takıp göstereceğiz. Şöyle hemen gösterelim. Barbie yazılı küpesi çıktı. Hadi diğer kutunu da aç bari, ondan ne çıkacak?
Barbie yiyeceğim.
Evet hadi onu da aç bakalım.
Ne kötü de bunda?
Çok merak ediyorum. Barbie yazılı küpen çıktı. Çok tatlı bir küpe.
Bakat giyinişi kötü köpek giyinişi kadar
Ya 4 tane küpen oldu anneciğim.
giyinişi Allah'ta kek tatıyor.
Ya ben hadi çok merak ediyorum ne çıkacak acaba?
Şimdi yakaladı Barbie, Yoma Barbie, Yoma Barbie, Yoma Barbie yani.
Normal Barbie mi?
Yoma Barbie.
Hadi çok merak ediyorum ne çıkacak?
Şimdi yumurta
Bunlar da çıkıyor da şu bonibonları hiç yemiyor. Bak burada öncekinden kalanlar da var. Bir sürü var.
bir şey var, iki tane var.
<laughs> Evet hadi bakalım. Diğer sihirli kutulardan çok saçma oyuncaklar çıkıyor. Her defasında bunu söylüyorum. Bu kutudan sadece Barbie'ye dair şeyler çıkıyor. Barbie ile ilgili ürünler çıkıyor.
Barbie.
Evet anneciğim. Hadi aç bakalım.
Barbie koku kıttı.
Çok tatlış.
Koku bir koku.
Evet.
Buna. Göründü Barbie.
Göründü mü? Hadi aç bakalım.
Göründü Barbie.
Tamam anneciğim, dışı önemli değil. İçinden ne çıkacak? Önemli olan o. Lastik resimler net görünene kadar soyuyor.
Tamam anneciğim, kafası görünüyor, boş ver. Hadi kutuyu açman gerekiyor artık Esna.
İstiyorum.
Hadi.
Bak üstüne
Merak ediyor musun ne çıkacağını?
Attım üstüne.
Bu sefer küpe çıkmasın ama ya, çok küpen oldu. 4 tane küpen oldu. Yeter. Küpe daha çıkmasın. Anneciğim tamam, açar mısın artık? Esna lütfen.
Açıyorum.
Hadi ama çok bekletiyorsun beni.
Boy.
Ben sıkılıyorum uzun video çekmekten. Dövme çıktı. Şeker çıktı. Bu nedir? Aa, bu sefer yapboz çıktı.
Yapboz.
Evet, yapboz çıktı. Hadi yapbozu yapalım seninle beraber.
Evet.
Dur açalım, yapalım. Hadi anneciğim son parçasını da tak. Onu sana bıraktım. Güzel tak hadi. Hadi anneciğim. Anneciğim elini alıp taksana. Aferin sana. Bakalım. Böyle bir yapboz çıktı. Dur göremedim. Dur bırakır mısın? Evet, gördün mü? Hadi video bitti.
Şimdi sıkıntı bana.
Hadi anneciğim bay bay yap, videoyu bitirelim. Ben çok sıkıldım.
Bye bye.
Görüşürüz.